Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün melodika çalacağım. Yani bildiklerimi çalacağım. Tamam. 3, 2, 1. Kral Şakir'i çalabiliyorum. Evet. Bir İzmir'in marşını çalabiliyorum. Pardon. Ne oldu? Burada bizim tablette bir sıkıntı var. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Evet arkadaşlar. Bir de Recep Tayyip Erdoğan. Bir dakika, ismi neydi onun ya? Bir dakika bakmam lazım. Bombra. Erdoğan Bombra'yı çalabiliyorum arkadaşlar bir de. Ama tam çalabilir miyim? Doğru düzgün mü çalıyorum bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar şu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Kafa topunda Ömer'le iddiaya girmiştik.
Eğer son maçında bir gol bile yerse Ömer benim kafama su dökecekti. Hiç gol yemezsem ben Ömer'in kafasına su dökecektim. Ama video uzun olduğu için su dökme kısmını başka videoya almıştık. Evet arkadaşlar, o videolarda izlerseniz ve beğenirseniz mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ya bu yine kendi kendine fotoğraf çekiyor ya.